Şimdi biliyorsunuz son günlerde, özellikle son 1,5-2 aydır pandemi vakaları arttı, hasta sayısı arttı, ölüm vakaları arttı. Bu nedenle işte pozitif çıkanlar, yaşlılar, evden çıkmayanların, kendi ihtiyaçlarını karşılayamayacak olanlar, mutfağında çalışıp yemeğini yapamayacak olanlara bize HES kodu göndererek, yardım isteyerek telefon ediyorlar. Ve biz de kendi tesislerimizde sıcak, 4 çeşit sıcak yemek yapıp steril şartlarda ve sıcak koşullarda hizmet ekibimizle kendilerine ulaştırıyoruz. Yaklaşık 36 gündür bunu yapıyoruz. Giderek azalıyor, hastalık da giderek azalıyor. Ama bu ihtiyaç olan dönemde arkadaşlarımız çok önemli, çok insani bir hizmet yaptılar, bir dayanışma örneği gösterdiler. Bugüne kadar yaklaşık 1373 haneye, 3790 hastaya yemek götürmüş olduk. Dilerim ihtiyaç duymazlar, dilerim hasta olmazlar, dilerim bu pandemi süreci sona erer. Normal, sağlıklı, verimli çalışabilir, normal hayatımıza döneriz. Onlar bizden yemek istemek durumunda kalmazlar. Biz de onlara böyle bir hizmeti vermek durumunda kalmayacağımız günler dilerim bir an evvel gelir. Çok güzel.
Güzel kokular geliyor arkadaşlar. Vallahi harika. Buyurun başkanım.
Gülay Hanım görse tamam, bizim işimiz bitti.
<laughs> Evde.
Mutfaktan çıkarmaz biz. Bugün kaç kişiye yemek gidiyor arkadaşlar? 32 başkanım. 32. Bu da bizim yemeğimiz şart değil yani, olsa azalmış olması önemli. Peki şey de var mı acaba bunun içinde? Hasta olup da taşıyıcı olduğunu bilmeyen de var mı?
İlla ki vardır başkanım.
O da var. O da büyük sıkıntı.
Test eksiltmeden olurlar.
O da büyük sıkıntı çünkü mesela ben hiçbir belirti göstermeden, geçirdim. Test yaptırmamış olsaydım hasta olduğumu bilmeyecek.
İlaç yapmıştım ben.
Öyle mi?
Sadece belirli sayıda olanlar, o da hani uygun olanlar. Yok yani.
Hı hı.
Yok yani. Normalde yok.
Tamam.
Eyvallah.
Taşmamak lazım değil mi?
Evet. Sorun değil efendim. Siz halledin. Efendim isterseniz bir de şu grupta vereyim. Buyurun.
Evet. Az mı veriyor diyorsunuz? Çok olunca dökülmüyor değil mi?
Yok.
Ki az belki ama eğer istediğinde bir daha verebilecek bir model geliştirmek lazım.
Şey, şöyle söyleyeyim efendim, menülere ben kendim özel ayarlıyorum.
Hı.
Örnek veriyorum. Dün mercimek yapmıştım, arpa bugün özel dolma olarak. Mesela bu yemek dikkat ediyorum. Hani post kontrol derler.
Evet.
Bu anlamda.
Az mı oluyor?
Çok iyi efendim, çok iyi. Sulu olmuş. Ayvalı çiğnelim.
Güzel. İhtiyacı kalmadı artık. Çünkü parası yok.
Duallere düzenliyor efendim.
Evet. Belki aşçılık yaparız. Başkan az yiyor, biraz da cimri olduğu için.
<laughs> Cimri demeyelim de sağlıklı besleniyoruz.
O koydu diye. Cimrilik de var bu işin içinde.
Olsun.
Arkadaşlar, böyle
İdare eder.
Yukarıdan.